Arkadaşlar telefon aksesuarı istiyorsanız yirmi dokuz Ağustos'ta BİM'e uğramadan geçmeyin arkadaşlar. Nedir ne değildir tüm ürünlere bakıyoruz. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone olun, yorumlarda bulunun arkadaşlar. Polo Smart ürünleri akıllı saat ile başlıyoruz. dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Polo Smart'ın akıllı saati var. Kablosuz speaker, kulaküstü kulaklık da gelecek arkadaşlar. T V S kulaklık geliyor dört yüz doksan dokuz liraya. Bir başka T V S kulaklık da var arkadaşlar beş yüz kırk dokuz lira. Akıllı bileklik iki yüz doksan dokuz. Powerbank olmazsa olmazımız değil mi arkadaşlar? dört yüz yetmiş dokuz. yirmi binlik powerbank geliyor beş yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. on binlik de var. O da üç yüz kırk dokuz lira. Duvar şarjı altmış beş watt gelecek. altı yüz kırk dokuz, iki yüz kırk dokuz liraya ise arkadaşlar yirmi wattlık var. otuz wattlık da varmış. üç yüz kırk dokuz lira. Bunlar U S B üç sıfırlı. Uçlarına bakıp detaylı bir şekilde inceleyin arkadaşlar. Araç şarj cihazı Type-C U S B yüz altmış dokuz lira. Kablolu kulak içi kulaklık Type-C yüz dokuz. Kulaklıklı kulak içi var arkadaşlar. O da yüz dokuz lira. Light Night olacak arkadaşlar. Işıklı tripod geliyor iki yüz yetmiş beş. Araç tutucu mıknatısı yüz yirmi dokuz. Bir, bir euro yüz yirmi dokuz liralık daha ürünümüz var. Tablet, telefon standı, Type-C şarj kablosu gelecek. Yeniden Type-C arkadaşlar altmış beş wattlık kablo getiriyor. iOS kablo şarj cihazı geliyor arkadaşlar. Type-C şarj kablosu bir tane daha var. Ve efsane bir ürün arkadaşlar. Mini robot aydınlatmalı L R kırk dört pil. doksan dokuz liraymış arkadaşlar. Değişik bir ürüne benziyor ama hiçbirisi de yaramaz diye düşünüyorum. Kırtasiye T V'den ayrılmayın.